Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Cosby açacağız. Erkek Cosby'yi erkekler için açacağız. Kız Cosby'yi de kızlar için açacağız arkadaşlar. İlk önce hangi Cosby'yi açalım? Kızı mı erkeği mi? Bence ilk önce erkeği açalım. Bu sefer de değişiklik olsun. Biraz zor açılıyor arkadaşlar bu. O yüzden isterseniz çatalla da açabilirsiniz böyle. Bazı böyle arkadaşlar böyle bazı kozbiler, erkek kozbiler ya da kız kozbiler biraz zor açılıyor ama bazıları kolay açılıyor. Artık açabiliriz. Arkadaşlar burada çikolatamız var ama çikolatamızı aldığım bildiği için bunu açmayacağım. Burayı açacağız. Gerçek oyuncağımız burada saklı arkadaşlar. Ve böyle bir şey çıktı arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. Arkadaşlar siz isterseniz makasla da açabilirsiniz. Aa, inanmıyorum, bir roket çıktı arkadaşlar. Bir roket. Böyle bir su tabancası çıktı. Roketli bir su tabancası. Şimdi kağıdımıza bakalım arkadaşlarım. Bakın. Ters mi tutuyorum, özür dilerim. Böyle roketlerimiz var. Su fışkırıyor. Şimdi yapılmasına bakacağız. Kağıdı büyüttüm sizin için. Şimdi arkadaşlar ben bakarak yapacağım. Lastikleyecekmişiz bunu arkadaşlar böyle. Ondan sonra böyle yapacakmışız. Arkadaşlar burada tuşları varmış, ben fark etmedim. Bu lastiği burasına takacakmışız. Arkadaşlar biraz uzun olursa sizin için özür dilerim. Nereye takacağımızı anlayamadım. Hep buraya takacağız.
Arkadaşlar bakın böyle buraya lastik taktık ya, böyle şey olabiliyor. Böyle gördünüz mü, bastırmaçlı olabiliyor. Şimdi roketimizi takmaya geldi. Bu videomuz arkadaşlar biraz uzun sürebilir. Çünkü bu oyuncakları yapmak da gerekiyor biliyorsunuz ki. Eğer yapmazsak siz nasıl olduğunu göremezsiniz. Ben de tabii ki. Bu videoyu siz çok istediğiniz için yaptım. Arkadaşlar roketimiz böyle su fışkırtıyor. Bunu böyle arkadaşlar yapıyoruz. Böyle arkadaşlar bunu çekiyoruz. İçine su dolduruyoruz. Sonra böyle basıyoruz. Bu roketten arkadaşıma da çıktı. Şimdi sıra arkadaşlar kız kozbimiz de geldi. Arkadaşlar bu video 5 dakika falan sürebilir. Çünkü açmak gerekiyor. Kız kozbimiz bakın o da zor açılacak biraz arkadaşlar. Siz isterseniz çatal kullanmak yerine bıçak da kullanabilirsiniz ya da bir büyüğünüzden yardım da alabilirsiniz. Burada oyuncağımız var. Her zaman arkadaşlar bu serilerimizde oyuncağımız var. Burada çikolatamız var. Arkadaşlar neden ben size bir şey söyleyeceğim. Böyle ben erkek kozbi açarken böyle burasında kaşık olması lazımdı. Biliyorsunuz bunu böyle erkekten açtık. Buradan kaşık çıkmadı. Burada böyle bir tane kaşık olması gerekiyordu ama herhalde erkekte koymayı unuttular. Şimdi kız oyuncağımıza bakalım. Arkadaşlar böyle bir tane köpekler var. Köpekler çıkıyor. Böyle onların serisi var. İnşallah ondan çıkar. Aa, başka bir şey çıktı. Aa arkadaşlar! Çok mutluyum. En çok istediğim bir şey çıktı. Arkadaşlar inanılmaz mutluyum. Bakın bu çıktı. Bunu ben çok istiyordum. Bakın kağıdına size de göstereyim. Burada arkadaşlar böyle mor köpek serimiz var gördüğünüz üzere. Bana bu mor köpek çıkmıştı. Bu mor köpek de çıkmıştı. Bir tek bu çıkmamıştı. Ve o çıktı. Bakın şapkası da böyle. Çok tatlı değil mi? <laughs> Umarım size de çıkar arkadaşlarım. Ve videomuzu sonlandırıyoruz. Ama ilk önce bir çikolatamızı da açalım. Size çikolatamızın içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Biraz yamuk yırtıldı. Tatam içi böyle. Patlat şekerlerle dolu. Şimdi ben bunu hemen yiyeceğim. Tabii ki biraz çok tatlı arkadaşlar. Erkeğin kesin yemeyeceğim ama. Patlatçık şekerler var içinde. <laughs> Bakın. Arkadaşlar, videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.